Arkadaşlar hepinize merhabalar. Öncelikle tekrardan kısa bir süre sonra kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutlu bir haberim var. Tam bir hafta sonra Age of Empires 3 Definitive Edition'a yeni bir medeniyetimiz geliyor. Meksikalılar geliyor. Biz Age of Empires 3 Community'de tartışırken şey diyorduk. İtalya gelebilir diyorduk. Çünkü İtalya'yı getirecek gibilerdi. Sürekli ona bir spoiler veriyor gibilerdi. Efendime söyleyeyim, ondan sonra ki bizzat Drongo'nun da kendi videosunda Amerika medeniyeti çıkmadan önce onu İtalya sanmıştı. Hepimiz İtalya sanmıştık. Daha sonra benim gelebileceğini düşündüğüm bir medeniyet Faslılar, Berberiler değil de Faslılardı. Çünkü Faslılar gerçekten tarihi savaşlarda bizi iki defa oynattılar Fas Cezayir'i. Kendine ait üniteleri de var. Çünkü eğer fark ettiyseniz Etiyopya'da tarihi savaşlarda vardı. Sonradan Etiyopya'yı çıkardılar. Kendine ait üniteleri, birkaç üniteyi değiştirerek çıktı tabii bu. Meksika'yı beklemiyordum ama mutlu oldum. Kendine ait has mekanikleri, has üniteleri var. Tabii önce videoyu izlemeye geçmeden kanala abone olanların, daha doğrusu cümleyi şöyle kurayım. Videoyu izleyenlerin %70'i kanala abone değil. Arkadaşlar ben bu işi maddiyat açısından yapmıyorum. Ben bu işi keyif aldığım için yapıyorum. Ben yaklaşık 2013'ten beri Age of Empires 3 oynuyorum. Buna dair Türkçe içerik neredeyse sıfır. 1-2 kanal var. Ruthless Clan'ın kendi kanalı var. Birkaç tane böyle arada Age of Empires 3 oynayan kanallar var. Çoğuna baktığım zaman Osmanlı oynuyorlar. Ben ise 2013'ten beri oynadığım için biraz bilgiliyim tabii. Mütevazilik yapmayacağım bu konuda. Age of Empires 3 TR ilk rank 150'deydim. Definitive Edition'da tabii araya birçok yeni oyuncu girdi. Bizzat üniversitedir, işte yeni şehir falan derken rank düştük. Dediğim gibi insanların bu oyun hakkında, bu oyunu oynayan insanların Türkçe içeriğe ulaşmasını sağlamanız için videoyu beğenmenizi istiyorum. Kanala abone olmanızı istiyorum. Başka hiçbir amacım yok. Bunu da söylemek istedim sizlere. Ben de zamanında bu oyunda yeni başladığım zamanlar Türkçe içerik neredeyse sıfırdı. Age of Empires 2'de bir sürü Türkçe içerik bulabiliyordum. Ama 3'te neredeyse sıfırdı. Ben de sizlere bu konuda biraz yardımcı olmak istiyorum. Tekrardan söylüyorum. Sadece bunu eğlence amaçlı yapıyorum. Dilerseniz ben daha fazla boş yapmadan videoya geçeyim.
On the 1st of December, we're bringing the Mexico civilization to Age of Empires 3 Definitive Edition.
Bu arada oyunun fiyatı 30 lira. Şunu açıklamak istiyorum. Amerika medeniyeti çıktığında hiçbir şey vermedi. Sadece Amerika medeniyetinin karşılığı 30 liraydı. Ne yeni map, ne yeni tarihi savaş falan filan hiçbir şey yoktu. Burada iki yeni tarihi savaş ekleniyor. Medeniyetin kendine has mekanikleri var. Tabi bu mekanikleri fiyatın içine bağlayamam ama tarihi savaşları bağlıyorum. Medeniyetin kendisini bağlıyorum. Bir de yeni haritalar gelecek mi bilmiyorum. 30 lira bence fazla. Yani gerçekten fazla. Sonuçta bir medeniyet veriyor. Büyük ihtimal döviz kurundan dolayıdır. Sonuçta oyun Microsoft yanlış hatırlamıyorsam Amerika'nındı. Yapacak bir şey yok. Gülü seven dikenine katlanır.
Born in fiery insurgency against Spanish colonial rule, the young Mexican nation asserted itself
Şunlara açıklık getirelim. Öncelikle kendine has 3 adet piyadesi var. Yanlış anlamadığım kadarıyla videoyu birkaç defa izledim. Size bu sayede bir açıklama yapabiliyorum. Ruslara karşı savaşıyor burada oynayan arkadaşımız. Falconet normal bizim bildiğimiz Şahin topu, değişiklik yok. Şu gördüğünüz arkadaş avcı skirmisher ünitemiz Meksikalıların. Şu gördüğünüz beyazlı arkadaşım Musketeer yani silahşör ünitemiz. Bu arada normal silahşörden kat kat daha iyi. Onu videoda açıklıyor. Ben de size açıklayacağım bizzat Türkçesini. Bu önde gördüğünüz abiler ise mekaniğini çözemediğim, hıp hızlı rushlanabilen, dayanıksız bir el gücü piyadesi. Bizzat kendileri de şey diye açıklıyor zaten. Çekiç, orak, balta taşıyan el gücü piyadesi diyor. Videoya geçelim. Hepsini size tek tek açıklayacağım.
against numerous revolutions and invasions. The Mexico civilization
Gelelim bu medeniyetin ekonomisinin bel kemiğine. Bu gördüğünüz şeyin adı, az önce bir video çekmeye çalıştım. Yanlışlıkla kaydı durdurmuşum, kaydı kapatmışım. Orada da adını söyleyememiştim, burada da söyleyemeyeceğim. Arkadaşlar bu gördüğünüz şey hem farm, yani hem et hem altın kazanabileceğiniz, içine köylüleri tıkayabileceğiniz, yani rush'lara karşı dayanıklı, rush ve raid'e karşı. Artı belli, şimdi Amerika gibi Meksika'da da eyalet seçiyorsunuz. Belli eyaletlerde bunun bir sürü güçlendirmesini alabiliyorsunuz. Buna saldırı yaptırabiliyorsunuz. Bunun köylü üretmesini sağlayabiliyorsunuz. Hepsini size açıklayacağım. Geçelim videoya.
shares some similarities with the United States civilization, but boasts a slew of new units, buildings, and alternative features, making the Mexico civilization distinctly different, creating their own individual feel and playstyle.
Daha fazla bunu konuşmamıza gerek yok.
Like the United
Heh, duruyorum. Arkadaşlar, keza dediğim gibi Amerika'daki gibi bir eyalet seçiyoruz.
States, Mexico advances through the ages by choosing federal states.
Tüm eyaletlerde aynı şeyi veriyor.
Each unique
Aynı. Ah, şu kartı okuyabilir miydik? Şöyle biraz geriye alsam.
Ships 7 Vaqueros enable Vaqueros to gather food from herdable and huntables. Bu Vaqueros sanırım Meksika'nın süvarisi. 7 tane süvari gönderiyor. Süvarilerin avlanan hayvanlardan ve ağıldan, ağıl hayvanlarından, yani koyun, kuzu, dana, davar gibi büyükbaş küçükbaş hayvanlardan food, yiyecek toplamasını sağlıyor. Güzel mekanik işte.
States. Each unique Mexican state offers two new federal
Burada 15 tane geyik gönderiyor. Bir tane büyük kasada balık gönderiyor. Aynı kartın bir benzeri İsveç'te de vardı. Karaya gönderiyor bu balığı. Ya kara Home City ya da deniz Home City Gather Point'inize gönderiyor.
cards to add to your deck, such as the
Şuna bir şurada bir dursam fena olmayacak.
to your deck.
Arkadaşlar, bu Hacienda'ymış az önce söyleyemediğim şeyin adı. Hacienda. Hacienda vagon gönderiyor. Hacienda'nın işçi üretmesine olanak sağlıyor.
Such as the ability to deploy free field hospitals
Gibi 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 şeyler. Şu kartı videoyu çekerken okumuştum. Tlaxcala yok. Bunu nasıl okuyorduk? Tlaxcala. Şu X, C yan yana geldiği zaman İspanyolca'da bir okuyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam. İspanyolca da bilmiyorum bu arada. 1, 2 merak. Tlaxcala müttefikliği ne gibi diyormuş bize? Bir tane yerli elçiliği gönderir. Seçtiğiniz misyoner veya bu Mezoamerika. Ha, ya misyoneri seçiyoruz ya da Mezoamerikalı'yı seçiyoruz. O oyun sanki Native Embassy and Town Center. Ha, o ırk sanki oyunda varmış gibi davranabiliyoruz. Bu İnka'da açıkladığım kart vardı ya size, yerli müttefikler. O kartın biraz daha geniş hali.
to deploy
Tlaxcala tekstili bize o yeni kurduğumuz haciendalar her yeni kurduğumuzda 3 tane köylü bırakıyor.
free field hospitals, or additional ways to train settlers.
Tatlı.
With 40 new federal cards to choose from, Mexico can keep opponents choose from Mexico
Mesela şunu açıklasam çok güzel olur. Şöyle bir geri geleyim. Dur. Şöyle bir geri geleyim. Şöyle. Heh. Fort Field Haciendas bir tane Hacienda vagonu gönderir. Hacienda'nın içine işçiyi koyduğunuz an saldırı yapmasına sağlar. Yani bildiğiniz bir şey binasını, ekonomi binasını tahkimata çeviriyor. Artı rushlara karşı dayanıklı olmamızı sağlıyor. Ki bu bir ikinci çağ kartı, aklınızda bulunsun. İkinci çağda atılan raid ve rushlardan bu sayede kurtulabilirsiniz.
40 new federal cards to choose from.
Bu neymiş? Arise Fest, Despots, 350 coin and exchange all your current wood for %50 more coin. Diyor ki sana bastığın çok hızlı ulaşıyor. Bastığında 350 coin veriyor artı tüm odununun %50'sinden daha fazla altın gönderiyor. Yani burada tüm odununun %50'sinden daha fazla dediği değer %75 değeri aklınızda bulunsun. O mesela bazı kartlar var ya, atıyorum Çin'deki zengin dul kraliçe miydi? Veya Japonya'daki Kızıl Mühür gemisini bastığınız zaman size ne diyor? Export. Neydi onun adı ya? Exportunuzun daha az miktarı kadar altın gönderirdi yanlış hatırlamıyorsam. O daha az miktar %75'i kadar. Aklınızda bulunsun. %25 oranla.
Mexico can keep opponents on their toes, adapting as the match progresses. An entirely new feature Mexico
Açıklamam gereken ve gerçekten beni şaşırtan yepyeni bir mekanik arkadaşlar. Her çağda devrim yapabiliyorsunuz. Ve yaptığınız devrimden geri Meksika'ya, yani ana medeniyetinize geri dönebiliyorsunuz. Gerçekten çok hoşuma gitti. Mesela Yucatan devrimi. Bu 4. çağdan 5. çağa geçerkenki yapılacak devrim. Ücretleri çok az. Settlers become revolutionary. Devrimciye dönüşüyor. Insurgents are upgraded to your Yucateco insurgents. Yani şeylerimizi, iyileştirme birimimizi upgrade ediyor. Meksika'ya dönebiliyorsunuz veya Rio de Granada'ya değişebiliyorsunuz. Yani Yucatan'ı seçtiğiniz zaman Rio Granada'ya geri dönebiliyorsunuz veya Meksika'ya geri dönebiliyorsunuz. Rio Granada bize ne veriyormuş? Settlers devrimciye dönüşüyor. Ama ha devrimciye dönüşüyor. Ağır piyade ve militia movement speed'i hızı artıyor. Tekrar Meksika'ya veya başka bir devrime dönebiliyorsunuz.
Brings to Age of Empires 3 Definitive Edition is their access to different revolutions in each age, starting from even the Commerce Age. Like other revolutions, each has a unique civilization bonus and deck.
Mesela ikinci çağda Orta Amerika'ya dönüşebiliyorsunuz. Orta Amerika diye bir medeniyet var, bir ülke vardı eskiden. Baja California'ya dönüşebiliyorsunuz. İşte Filibusters'a dönüşüyormuş Baja California'ya. Bu arada ücretleri gerçekten çok az. Tüm military buildingleriniz salona dönüşüyor. Can but trains enable barracks upgrades, dragoons and artillery foundry. Devrimciler şeylerle, settler'larla yer değiştirmiyor. But can be trained. Enable barracks işte şey yapabiliyor. Şeyde üretebiliyor. Baraklarda üretebiliyoruz. Falan filan gibi tuhaf şeyler. Orayı çeviremedim diye sallamış olabilirim.
Mesela burada devrim yaptı. Texas'a dönüştü.
During a revolution, Mexico can still access their federal cards, and even has the option to reverse
Her devrim yaptığınızda o devrimin özel bir destesi cebinize laps diye düşüyor, haberiniz olsun.
their revolution and return to Mexico and get their original deck back whilst retaining the benefits of any cards they sent during the revolution, with the option to then revolt again later. Along with the Padre, a unique priest hero, Mexico has access to the General,
General bizim bu hazine toplayan abimiz.
who can plant an inspiring flag and construct forts upon reaching the Fortress Age. Instead of mills, estates, and livestock pens, the Mexico civilization constructs the hacienda, which can be toggled to produce food, coin, or cows automatically, and assigning settlers to the hacienda will increase its production rate. Similar to a town center, haciendas can be the center of an economy, as it's able to garrison settlers, protecting them from raiders, and can be upgraded in numerous ways, depending on which federal cards you choose, such as gaining a defensive ranged attack, producing military units, or even spawning more settlers.
O size açıkladığım şeyi anlatıyor burada.
The cathedral is the centerpiece to any Mexican city, an impressive and
Gelelim yepyeni ultra bir mekaniğimize. Şunun sesini ben bu arada açayım.
expensive building housing free technologies that improve as the game progresses, such as Day of the Dead, which grants experience
Arkadaşlar bunların hiçbiri bir ücrete tabi tutulmuyor. Fakat bunlar biraz yavaş yapılıyor sanırım.
for every unit lost so far, or Visit of the Seven Houses, which ships an additional
Mesela Visit of the Seven Houses ne veriyor? Sahip olduğun her building için 17 tane iyileştirici veriyordu. Gente sanırım iyileştirici.
soldier for each building you have constructed. Though these technologies are free, they require precise timing and strategy for maximum effect.
Bunlar ücretsiz ama biraz uzun sürüyor.
The Soldado is a costly
Soldado, şu grafiği arttırayım ya. Grafik kendi kendine niye düşüyor? 1080'de izleyin arkadaşlar. Soldado bizim normal bildiğimiz piyade ünitemiz ama normal piyadeden çok kat ve kat daha güçlü görünüyor.
but devastating heavy infantry, armed with grenades to demolish buildings and a musket
Normal silahşörden. Oo, bunu açıklamak istiyorum. Binaya bomba atıyor. Bu abimiz binalara şey yapmıyor. Normal elinde ateş fırlatmıyor. Binaya karşı sayıca atağı yüksek.
for general purpose combat.
3 de range'i varmış.
The Soldado can be further enhanced with the refurbished firearms card, enabling them to rain explosives from a grenade launcher at long distance,
Yok 12. 3'müş ya. Grenade Launcher upgrade'ini alırsanız daha da uzaktan şey yapıyor falan filan gibi şeyler.
before switching to their musket as enemy forces advance. Available as early
Saltador, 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 avcı ünitemiz.
as the Commerce Age, the Saltador is a skirmisher and talented pathfinder, able to see units that have damaged through the fog of war, perfect for revealing unexpected surprises behind enemy lines.
Meksika'nın kendine ait avcıları.
With access to the stealth ability, they are
Stealth ability'si var, yani görünmezlik içinde kullanabiliyoruz bunları.
ideal for reconnaissance, setting up ambushes, and with the right cards, can even gain additional health while skirmishing near natural resources, such as trees or gold mines.
Yanlış anlamadıysam tekrar dinleyeceğim. Şurayı, şu kısmı.
Right cards can even gain additional health while skirmishing near natural resources, such as trees or gold mines.
Anlamıyorum.
Near natural resources. Setting up ambushes, and with the right cards, can even gain additional health while skirmishing near natural resources, such as trees or gold mines.
Ora kesiliyor ama sanırım demek istediği şey doğru kartları alırsanız diyor ki doğru kartı alırsanız size bu üniteniz odun ve altın toplayabiliyor demek istiyor.
The Insurgente is a furious rebel armed with
Ha, Insurgente, çok özür dilerim. Ben bunu iyileştirici olarak açıkladım şurada bir yerde. İyileştirici değil arkadaşlar bu. Bu Meksika'nın hıp hızlı rush atabilen aslında şok piyadesi diyebiliriz. Süvari ile aynı mevzuya sahip. Yok. Şok piyadesi değil bu. Süvari kesiyor. İlginç.
spears, machetes, plows, and other tools.
Bu bildiğiniz köylünün rush'ı gibi düşünün.
Costing
Silahlanmış köylü. Siege atağı düşük, hand atağı da düşük ama süvariye 30 kaç vuruyor? 35, oo. 5 10 15 desen 45 vuruyor süvariye. Tatlı.
only food, they're fast to train,
Sadece food'a üretiliyormuş ve hızlı üret. Yani tek değeri food. O da büyük ihtimal 60 bir şeydir.
extremely mobile, and highly effective against cavalry units, perfect for manning the front lines. The Chinaco is a hand cavalryman,
Rushlanır. Chinaco el gücü süvarimiz. Hand attack melee mod gördüm. Bir de aşağıda ha siege atağı var.
highly skilled in the use of
Guardian attack var. Guardian attack'ın ne olduğunu anlamadım.
a lance that grants him additional attack range. This makes them perfect for countering light infantry and cavalry,
Bu şeyin İngilizler, ay İngiliz demişim. İspanyollardaki ünitenin adını unuttum. Zırhlı süvari de. Neydi ya onun adı? İspanyollardaki zırhlı süvarinin biraz daha basitleştirilmiş hali.
or expertly chasing down routing units. Similar to the United States civilization, Mexico has access to their own unique roster of outlaws.
Amerika'daki gibi kendine ait haydut birimleri var.
The Cuatrero,
Bu menzilli süvarimiz ne vuruyormuş? Piyade menzilli süvari süvariyi counterlıyor, topu counterlıyor.
a light cavalry
Yalnız şu kırmızı şeyi anlamadım ben. Şurada bir kırmızı görüyorsunuz, gördünüz. Onu bir bilen varsa açıklasın.
who can lasso units, lowering their movement speed for a short period. The Bandito,
Bandido
who hurls dynamite, obliterating anything caught in its wake.
bakalım.
Arkadaşlar, Bandido. Şöyle bir geriye alayım.
Obliterating any
Dur. Şurada statları okumaya çalışıyorum Bandido'nun.
movement speed for a short period. The Bandito, who hurls dynamite, obliterating anything caught in its wake.
Siege atağı var. Dinamit atıyor.
And the Desperado, with the shootout
Desperado'yu çok hoşuma gitti. Ben bu üniteyi kullanmayı düşünüyorum. Bu arada şunu da tam açıklayayım da size, öyle Desperados'a geçelim. Bandito kendine ait bir özel dinamit atağı var. Menzilli atağı var. Binaya karşı atağı var. Ama dinamit bir defa atıyorlar. Bu sanırım basmalı. Yani dinamiti her şeye atıyor. Piyadeye de dinamit atabilir. Karşısındaki üniteye de dinamit atabilir. Binaya da dinamit atabilir. Elinde de altı patlar var bunun.
Anything caught in its wake.
Bu da süvari counterlıyor. Piyade ünitesi.
And the Desperado, with the shootout ability,
Desperado benim gerçekten ilgimi çekti. İki de altı patları var. Birçok defa ateş ediyor. Bakın videoya.
quickly firing two pistols simultaneously.
Tak tak. Tak tak.
With unique units, features, and even a new revolution system, we're excited to see the Mexico civilization become a part of Age of Empires 3 Definitive Edition, bringing with it a new range of strategies and tactics to explore. The Mexico civilization will be available on December 1st and is available for pre-order right now.
Arkadaşlar, medeniyetimiz böyle. Buna dair şu an YouTube'a girin. Türkçe içerik, ilk Meksika medeniyetine Türkçe içeriği çekmiş ilk kişi ya benimdir ya da Ruthless klanından, çocuğun adını sürekli unutuyorum. O çocuktur. Bilemiyorum onlar çekiyor mu çekmiyor mu. Benim ilgimi çektiği için sizlere de bunu açıklamak istediğim için çekiyorum. Videonun sonuna geldik. 1 Aralık'ta çıkıyor ve 1 Aralık'ta çıktığı gibi ben bunu alacağım. Fiyatı 30 lira söyledim sizlere de. Steam'den erken sipariş alabilirsiniz. Veyahut benim az önce gördüğüm Amerika medeniyetiyle birlikte alırsanız 24 liraya düşüyor. Amerika bende var ama yine de daha ucuza gelsin diye öyle alacağım. Hatta ne kadar ucuza getirebiliyorsam o kadar ucuza getireceğim. Videonun tekrardan sonuna geldik. Videoya like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bu sayede içeriğim öne çıkar. Size sunduğum bu içerik öne çıkar. Artı kanala da abone olursanız çok mutlu olurum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar dilerim.